Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 8 Eylül Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Yana geçmeden evvel kısaca bugün bir Ankara analizlerine bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Ankara'da gün üzerinde ilk altılımız 5'te kaldı. İkinci altılımız da 4'te kaldı. İlk ayakta 2 numara Red Tornado geldi. Sizlere önerdik. İkinci ayakta Kara Eski geldi. Önerdik. 3-1 dedik. Üçüncü ayakta Özgür Kızım geldi. Önerdik. Dördüncü ayakta Akpatur geldi. Önerdik. Beşinci ayakta Kesmecan Gün geldi. Önermedik. Ben burada tek kuşlar çok beğeniyordum. 5, 6, 7 dedik. Sürprize de 10 numara Gel Kız, 2 numara Hayırlı Kız dedik. Dediğimiz gibi olmadı. Burada yattık biz birinci altılı ganyanın üzerinde. Zaten ikinci altılı ganyan da burada yattı. Son ayakta Kandu bankomuzdu. Burada ben Aypars'a çok güveniyordum. Aypars'ın giden koştuğu hoşuma gitmişti. Bugün pek koşamadı. Biz buraya 1-4 dedik. Daha sonra 2-3 dedik. Yani 4 ile 2 at başı oldu. Oğlum Serkan önerdik. Burada Rıfkı Dayı geldi, önerdik. Son ayakta da ben 1-10 dedim. Burada Maya Güzel Vedat Amiş bize hayal kırıklığına yarattı. Ben kendi kuponumda da 1-10 diye geçtim. Deli olan geldi Müslüm Çelik'le 8 numara. Bir de yoktu arkadaşlar. Bulanlara hayırlı olsun diyelim. Yanına bir bakalım arkadaşlar. Bizimki ilk altılı 5'te, ikinci altılı da 4'te kaldı. Arkadaşlar İstanbul değerlendirmeme geçmeden evvel emeğe saygı duyarak kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız arkadaşlar kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır. Size herhangi bir ücret talep etmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bir hususta bir takipçimiz mesaj yorumlar kısmına 7 Plus için not bırakmış. Şu anda emin olasınız yani 7 Plus'ı tam verecek şeyde değilim. Yani ben verdiğim ilk atları bir değerlendirsin. Zaman buldukça o arkadaşımı da yorumlar kısmına bugün olduğu gibi kendine mesaj gönderirim. Onu ilerleyen günlerde düşüneceğiz arkadaşlar. Şu anda biz de altılı ganyan üzerinde bir şey yapalım. İkincisi de bilgisayarımdaki ses sistemdeki teknik arızalardan dolayı hepinizden özür dilerim. Anlayışınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
İstanbul değerlendirmemize başlayalım. Yani İstanbul'da gün üzerinde 9 koşulu bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Bir birinci koşuyla başlayalım. Birinci koşu 11 safkanın mücadelesi koşacağı yarışta meydan 3 yaşlı Araplar. Burada ilk atım 3 numara Dobi. Takipteki atır arkadaşlar. Daha sonra 2 numara Çaptu ve 10 numara My Lady. Orta ölçekli kupalar için bu üç at yeterlidir. Daha sonrasında 4 numara Elişen Bey, 1 numara Atlı Ahmet, bir de sürprize bu 5 numara Kuneş Bey'i önereceğim arkadaşlar. Kuneş Bey sürprize. Yani arkadaşlar normal kurgumuzda olmaz olmaz 3 tane at önerdim. 2 numara Çaptu, 3 numara Dobi, 10 numara My Lady. Diğer üçü de sürprize önerdim arkadaşlar. Geniş kupon yapan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar saat 2.30'da ikinci koşu şartı 4, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çiğ. 5 numara Mozart Köprüsü bankomdur arkadaşlar. Arkadaşlar iki banko adayımız daha var. Banko tercihini başka yerde kullanan arkadaşlarımız için rakip 1 numara Necdet, 7 numara Ufuk Baba ve 8 numara Özakın arkadaşlar. Yani burada Mozart Köprüsü'nü banko yazmayan arkadaşlarımız 7, 8, 1'i değerlendirebilirler. Saat 3'te 3. koşu şartlı 4, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik. Burada da 3 numara banko adayımızdır. 3 numara Varden Cilif Kocakay'la Kurtaran'ın atıdır arkadaşlar. Bu da alternatif bankodur. Rakip olarak 1 numara Ateşler Güçlü Bey, 2 numara Canu Bey. Daha sonra ise bir at kaldı 4 numara, onu da yazabilir. Yani har çekebilir. Banko atmasanız arkadaşlar burayı, tek atmasanız har çekin buraya. Saat 3.30'da 4. koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre çiğ. Burada da 2 numara Ayvanlayı banko adayımızdır arkadaşlar. Size 3 tane banko adayı söyledim arkadaşlar. Birinci altılı üzerinde. Rakip 3 numara Bırak Çin, 10 numara Yellowstone, 9 numara Ciganur, 8 numara Tevazu ve 7 numara Moda diyeceğim arkadaşlar.
Saat 4'te 5. koşu Maiden. 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Burada bir banko adayımız var arkadaşlar. Engin Tay. Bu da misli oynayan arkadaşlarımız için, orta ölçekli kupalar için bir banko adayıdır. Rakip 4 numara Eyvah İnce Yunus. 1 numara Bertan pardon. 5 numara Sadakar. 9 numara Gelibolu. 10 numara Gülay Ablam. Ve 11 numara İknur'u. Saat 4.30'da 6. koşu şartlı 5 dişi 4 yaşlı Araplar 1600 metre çiğ. Burada bir alternatif bankum var. Hemen 1 numara Benzenci. Rakip 3 numara Ateşi Kızı. 4 numara Gardal Gülü. 2 numara Boyacı'nın Aşkı. Ve 7 numara Safari diyeceğim arkadaşlar. Saat 5'te 7. koşu. Kısa vade altı 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. İlk atım 5 numara Equinox Dakota. Müslüm Çelik'le. Daha sonra 1 numara Süper Tuna. 2 numara Zibidi. Daha sonra 4 numara Big Priz diyeceğim. Daha sonra da 3 numara King Jackson kaldı. Onu da dahil edelim arkadaşlar. Sıralamaya göre atalım arkadaşlar. 5, 1, 2, 4, 3. Hemen kendi kupuna buraya haş yapacağım arkadaşlar. Saat 5.30'da 8. koşu. Satış 2, 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim. Burada ilk atım 1 numara Agera. 4 ay bir arası olsa kalten bir safkandır arkadaşlar. Daha sonra 3 numara Silk Road. 8 numara Yektur Renk. 11 numara Mr. Focus. 5 numara Uçan At ve 6 numara Charlie diyeceğim arkadaşlar. Hatta satış koşusu zor arkadaşlar. Yeni olan arkadaşlarımız bu 4 numara Phil Rukyu da dahil. Vay Phil Rukyu. Arkadaşlar saat 6'da 9. koşu şartlı 3. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre sentetik. Burada da 5 numara Karaçelik Banko'da arkadaşlar.
8 numara Romano'la Eküldür. Arkadaşlar ben kendi kupumda yalnız bırakacağım. Banko tercihini başka ayakta kullanan arkadaşlarımız 1 numara Tekin Bey, 3 numara Chris Bey, 4 numara Daloğlu ve 15 numara Başaydın, 13 numara İmayun. Burada sıralı 5'li bahis de vardır. Bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir değerlendirme yapacak olursa arkadaşlar, ikinci ayak üzerinde kurgumuzu 5 numara Karaçelik, 8 numarayla Eküldür. Onun üzerine kurabiliriz. Burada da 5 at önerdik arkadaşlar. İkinci ayakta da 5 6 at önerdik. Burada da 5 at önerdik. Engin Tay bir banka adayımızdır. 2 numara Ayvanlar banka adayımızdır. 3 numara banka adayımızdır. Mosa Köprüsü banka adayımızdır. Yani sen bir 4 tane banka adayı sundum arkadaşlar. Arzu sizindir. Ben kendi kurumda birinci altılı ganyan üzerinde Mostar Köprüsü ve son ayakta 5 numara üzerine kuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin şansı bol olsun. İyi akşamlar.